Kevser Yayınlarından dev bir eser daha, Hidayet Önderleri. Dünya Ehli Beyt Kurultayı'nın titiz ve uzun araştırmaları sonucu hazırlanan on dört ciltlik bu muazzam eserle on dört masumu yeniden tanıyacaksınız. Eser, elçilerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa ile başlayıp vasilerin sonuncusu ve zamanımızın imamı İmam Muhammed Mehdi ile son buluyor. Ehli Beyt imamlarının düşüncelerini ve yaşantılarını tüm detaylarıyla bu kitaplarda okurken tarihte yaşananları tekrar süzgeçten geçireceksiniz. Bir benzeri daha bulunmayan on dört ciltlik bu muhteşem eseri Kevser Yayınlarından temin edebilirsiniz. Kevser Yayınları.